Ben kimseye kin beslemem abi bu arada. Gerçekten ben kimseye kin beslemem. Sadece e, aramda belli bir mesafe koyarım insanlarla. E, bu mesafenin bokunu çıkarın insanla kavga ederim. Onun haricinde ben gene de kimseye, en büyük düşmanım olsa kimseye kin beslemem. Bunu bilin. Kimseye hoslamadan kapatacağım. E, çünkü çok fazla yanlış anlaşılacak vesaire. E, ama dediğim gibi eğer bazı şeylerde alınıyorsa e, buradan Cantu kusura bakmasın. Cantu'ya şunu demek istiyorum. Ben çoğu kişiye e, Ahmet'le de dalga geçiyorum. Oksi ile de dalga geçiyorum. Oksi ile konuşuyorum mesela Kerim'le. Ahmet'le de dalga geçiyorum. Ahmet'in yanlış bir şeyinde. Rauf'la da geçiyorum. Bilmem ne dedi. Hani en ufak bir konuşmam olduğu kişilerle e, eğer cringe'lik bir durum varsa hani bu makaradır. Yayında böyle şey yapılır. Hani gülünür, edilir. E, ama hiçbir zaman ana avrat sövmüyorum yayında. Hiçbir zaman sövmedim. E, bunu bilsin herkes, kendi kitlesini, kendi yayınını kendi yapar. E, yani o farklı şekilde yayın yapabilir. Ben farklı şekilde yayın yapıyorum. Onun kitlesi farklı, benim kitlem farklı olabilir. Ama e, eğer çok fazla agresif düşünüyorsa benim düşüncelerimi ona kalmış ama ben herhangi bir agresiflik sergilediğimi düşünmüyorum. Ee, ben normal yayınımı yapıyorum. Sadece komik olan şeyleri bazı kodlar. O da beni hani o da beni şey yapsın mesela. Ben gerçekten hoşnut olurum ya, gülerim yani. Eğlenirim, gerçekten eğlenirim. Keşke Ahmet yapıyor bazen mesela. Bazı hareketlerimi taklit ediyor. Ben bayağı gülüyorum bu arada. Bayağı gülüyorum. Eğleniyorum yani. Demek istediğim yani sonuçta ee, aynı sektördeyiz. Aynı sektörden ekmek yiyoruz. Ee, benim kimseye kinim yok. Kimseye bir düşmanlığım yok sektörün sektörde. Tek e, Kaçak T V. Ee, o yüzden bunu bilin istedim. Bunu açıklamak istedim herkese.